Orta Doğu'da emperyalizme, Suriye'de H T Ş karanlığına dur de diyerek bir araya geldik. Emperyalistlerin ve ülkemizdeki A K P iktidarının desteğini arkasına alarak H T Ş çeteleri Suriye'de önce Alevi ve Dürzi halklara, ardından da Kürt halkına yönelik saldırılar düzenlemeye başladı. Suriye'de H T Ş çeteleri, tekfirci H T Ş çeteleri tekçiliği dayatarak Kürt halkının tüm demokratik kazanımlarını saldırıyor, hedef alıyor. Bizler biliyoruz ki kadınların saçlarını kesip savaş şovuna çevirenler, Suriye'de katliam yapmaya yeltenenler, bugün Kobanê'de çocukların soğuktan donarak ölmesine sebep olanlar, Suriye'de halkların ortak ve demokratik yaşamına düşman olanlardır. Bugün Kobanê'de çocuklar soğuktan maalesef ki donarak ölüyor. Halkın temel ihtiyaçlarına erişimi bile isteye engelleniyor. H T Ş çeteleri barbarca insanlık dışı koşulları Kürt halkına dayatmaya çalışıyor. Bizler tüm uluslararası kuruluşları, emek örgütlerini barıştan yana olmaya, Rojava'daki kuşatmanın kaldırılması için sesini yükseltmeye davet ediyoruz. Kobanê'deki kuşatma derhal kaldırılmalıdır.
Suriye'nin kuzeyinde Rojava'da yüz binlerce sivil H T Ş güçlerinin kuşatması altında yaşam mücadelesi veriyor. Ateşkes, ateşkes ilanına rağmen H T Ş saldırıları sürmekte, bu saldırılar sırasında ciddi savaş suçları işlenmektedir. Şehirlerin kuşatma altına alınması nedeniyle halk suya, elektriğe, gıdaya ve sağlık hizmetlerine erişimde sistematik biçimde yoksun bırakılmaktadır. Bölge halklarının toplu biçimde soykırıma uğratma tehdidi yalnızca bir çatışma hali değil, uluslararası insancıl hukukun ve temel insan haklarının ağır ve süreklilik arz eden ihlalidir. IŞİD türevi örgütlerin bileşiminden oluşan H T Ş güçlerinin kuşatma altında şimdiye kadar en az altı çocuk donarak yaşamını yitirdi. Halen yüz binlerce çocuk ve sivil açlık ve donma tehlikesiyle karşı karşıya. Sağlık hizmetlerine erişimde yaşanan ciddi sorunlar nedeniyle tedavi edilebilir durumda olan binlerce insanın dahi yaşamını yitirme riski bulunmaktadır. Çocukların yaşam hakkı ile eğitim hakkı birbirinden ayrı düşünülemez.
Rojava'da eğitim fiilen durdurulmuş, okullar işlevsiz hale getirilmiş, eğitim emekçileri ve öğrenciler kuşatma ve şiddet ortamında can güvenliği olmayan koşullara terk edilmiştir. Çok açıktır ki sürdürülen kuşatma, zorla yerinden etme politikaları ve sivil yaşamın sürdürülemez hale getirilmesi Birleşmiş Milletler Soykırımının Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi kapsamında değerlendirilmektedir. Dayanışma ve mücadele savaşı durduracak, ortak yaşamı birlikte savunalım. Uluslararası hukuk metinleri insan yaşamını korumak için vardır ve ilgili uluslararası kurumlar bu sözleşmelerin gereklerini yerine getirmekle yükümlüdür. Bu nedenle Rojava'ya yönelik kuşatmanın derhal sonlandırılması, su, elektrik, gıda ve sağlık altyapısına yönelik saldırıların durdurulması, kuşatma altındaki şehirler için acil ve kesintisiz insani yardım koridorlarının açılması ve sivillere yönelik saldırılara sorun, saldırılarda sorumluluğu bulunan tüm güçler hakkında bağımsız ve uluslararası soruşturma mekanizmalarının işletilmesi için başta Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Çalışma Örgütü olmak üzere tüm uluslararası emek ve demokrasi güçlerini görev ve sorumluluk almaya çağırıyoruz. Altına alınan yalnızca siviller değildir. Yüzyıllardır emekçilerin ve ezilenlerin mücadelesiyle kazanılmış temel insani değerler de hedef alınmaktadır. Laiklik, bir arada yaşama iradesi, temel hak ve özgürlükler ile kadınlara eşitlik ve özgürlük mücadelesi kuşatma altındadır. altı Ocak iki bin yirmi altı tarihinden bu yana uluslararası emperyalist güçlerin ve bazı bölge ülkelerinin göz yumması ve dolaylı desteğiyle hapishanelerde tutulan binlerce eski IŞİD militanının serbest bırakılması dünyayı yeni ve ciddi bir tehditle karşı karşıya bırak, bırakmıştır.